Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu videomuzda Bibi'yi 1500'e kadar kasacağız. Tabii ki bunu seri haline devam ettireceğiz arkadaşlar. Bu videoda bilmiyorum ama belki de 1100, belki de yani hedefimiz arkadaşlar bu videoda 1100 1050 falan. O zaman arkadaşlar fazla uzatmaya da gerek yok. Abone olup like attıysanız ilk maçımıza başlayalım. Bu arada tek hesaplaşmadan oynayacağız. Map'imizde bolluk ve kıtlık. O zaman ilk maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle ilk maçımıza başladık. Şöyle ortaya girsem diye düşünecektim de vazgeçtim. Ortaya yanımda iki kişi vardı çünkü. Bir de ikisi de Doğuk'la bazı arkadaşlar. İkisi de beni kesebilir. Yani ortaya girsem ölebilirdim direkt, o yüzden girmekten vazgeçtim son anda. Burada da bir tane Meg var, takım alalım diyor. Valla pek de takım almak istemiyorum da. Neyse bakarız. Şu Meg'e şöyle bir tane vurayım da güzel olur diyecektim, o bana vurdu. Strike atıyor şimdi. Neyse halledeceğiz halledeceğiz arkadaşlar. Ortaya girsem oğlum baz gelebilir arkadaşlar. Bu arada şurada falan baz varsa ölürüz. O yüzden buralardan gidelim biz. Aha, iki tane yük var. İnşallah biri yoktur. İnşallah biri yoktur. Arkadaşlar vallahi biri yok gibi. Şunları alalım, sadece bunlar var. Aha, Tara var arkadaşlar vallahi sadece. Tam bu yükleri de aldık var ya, 3 yük olduk şimdiden. Bayağı iyiyiz. Şimdi burada da bir Colt var arkadaşlar. Arada kalmak da istemiyorum. Ama bir tık da sıkıştığımın farkındayım. Hatta bayağı bir sıkıştım. Şu an ikisinin arasında kaldım arkadaşlar. O yüzden biraz sıkıntılı maç geçebilir bu maç. Hani ölme ihtimalimiz var arkadaşlar, şimdiden dikkat etmeliyiz bu arada harbiden. Ölme ihtimalimiz çok yüksek. Şuna bir doş atalım. Doş atamazsak çünkü ölürüz. Harbiden doş atmamız lazım. Colt arkadaşlar eğer mermileri tutturursa var ya bizi yok eder. Onun mermilerine gerçekten doş yapmamız lazım arkadaşlar. Öyle böyle. 1008 vuruyor bir tane mermisi çünkü. Onu öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Solumuzda Tara var arkadaşlar. Dikkat etmemiz lazım, dikkat etmemiz lazım. Yani Tara gitmiş olabilir ama gitmemiş de olabilir. O yüzden yine dikkat etmemiz lazım. Abi Colt vurma artık bana ya. Adam ne vuruyor arkadaşlar, baksanıza. Nasıl vuruyor hayvan. Şimdi benim artık Colt'u öldürme vaktim geldi mi? Gelmedi, gelmedi. Evet, Colt gelmedi. Şimdi ama artık gence geldiğini düşünüyorum ve şöyle arkadaşlar Colt'u öldürdüm. Ama sen nereden çıktın reis? Sen nereden çıktın? Sen nereden çıktın? Lan reis öleceğiz. Hayır hayır. Abi gazı öldük ya. O salak Colt yüzünden arkadaşlar. Var ya adam çok saçma bizi uğraştırdı. Ama neyse en azından şuradan kupamızı aldık. 6 kupa gelmiş. Hatta Mystery'mizin olması lazım. Aynen varmış. 8 kupada Winstreak'ten geldi arkadaşlar. 1800 kupa yaptık. Devam edelim. Bu arada arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Akşam saat 21.00'da yani 9'da yayındayım. Herkesi bekliyorum. Akşamki yayında görüşmek üzere. İyi seyirler. Arkadaşlar yanımızda var ya öyle böyle yükler var. Harbiden bayağı büyük var yanımızda. Şu üstte iki tane daha yük var. Direkt onlara gideceğim ben. Şu yükleri de alırsak var ya birinci olma ihtimalimiz harbiden bayağı bir yüksek. Ama bu adam da geliyor şimdi. Neyse halledeceğiz halledeceğiz. Şöyle bir fake atarsak var ya. Odan da kırmızı mermisini bekliyor diyecektik. Şöyle hocam vuralım ona, vuralım vuralım. Bir tane de ultimizi attık. Vallahi adamı öldürdük. Arkadaşlar bu arada benim Swondy Gaming diye bir kanalım var. Belki bilenler vardır aranızda. Ya büyük ihtimalle vardır aranızda bilenler. Bu adamın ultisine büyük ihtimalle az kalmış. Ama bizi ilgilendirir mi? İlgilendirmez tabii ki de. Bu adamı da yok ettik. Vallahi adamlar ne biçim kudurdu var ya. Şimdi iplerimizi de harcadık ama 6 yükümüz var en azından. Şu an bayağı bir iyiyiz. Ultimizde de çok az bir şey kalmış. Ben ortaya gireceğim arkadaşlar. Bu riske girmek istiyorum harbiden.
Şurada bir tane şey olması lazım. Aynen Shelly varmış orada. Şunu bir tane vuralım. Lan lan ölmeyelim. Hayır hayır hayır. Hayır hayır abi. 200 can ne ya? Arkadaşlar adamın canını gördünüz mü? Gerçekten adamın canı 200 kaldı ya. Böyle bir şey olabilir mi? Neyse yapacak bir şey yok oğlum. 6 yükümüz vardı. 6 yük de gitti. Ama neyse bu videoda ben bayağı bir kasacağımıza güveniyorum. Devam edelim. Evet arkadaşlar yeni bir maça daha başladık. Bu arada benim Swondy Gaming diye bir kanalım var ya. O kanal arkadaşlar bayramdan sonra Ramazan bittikten sonra sınavlar falan mı gelecek arkadaşlar yakında. Okula gidenler arkadaşlar sınavlar başlıyor. Yani sınav haftasına giriyoruz değil mi bu hafta? Aynen şu an sınav haftasındayız. Pazartesiden itibaren. O yüzden arkadaşlar şu sınavlar bitsin. Bir de bayramla bitsin arkadaşlar. O zaman yan kanala Swondy Gaming yani videolar gelmeye başlayacak. Ne tarz videolar isterseniz, nasıl videolar isterseniz, ne oyun videoları isterseniz veya oyun videosu mu isterseniz, nasıl videolar isterseniz arkadaşlar bunu yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yani arkadaşlar o kanalda PUBG Mobile videoları atmayı düşünüyorum. Başka videolar olabilir, Among Us olabilir, Minecraft olabilir. O tarz arkadaşlar video atmayı düşünüyorum. Oğlum bu nereden çıktı? Oğlum korktum lan. Arkadaşlar bu da var burada. Ben ne yapacağım? Benim gitmem lazım, benim gitmem lazım. Vallahi benim gitmem lazım. Aa siz ikiniz kavga edin orada. Helalsiniz. Abi tutturamadım mermimi de. Şu an bayağı bir dikkat etmem lazım harbiden de. Şu arada kalmak da istemem ama ona bir tane vurayım harbiden. Tamam şöyle bir tane daha aksesuarımı bastım arkadaşlar. Ama yine benim bayağı bir dikkat etmem lazım. Onu da yine vurdum bir tane. Adamlar hafif hafif hasar veriyor bana ya. Oğlum 720 720 adam vuruyor bana. Ultisini dolduracak bu adam böyle yaparsa. Şu adam arkadaşlar biraz yanına gideyim. Hafif şunu da bir darlayalım da adam üstümüze fazla gelmesin. Tabi dibine fazla gitmeyelim. Dibine fazla gidersek adam bize kafayı takabilir. O yüzden gitmeyelim fazla ona da. Şu an arkadaşlar ilk dörde girmemiz lazım. İlk dörde giremediğimiz zaman çünkü kupa almıyoruz. İlk dörde bir an önce girmemiz lazım harbiden. Şimdi ortalık da bayağı bir karışık arkadaşlar. Harbiden dikkat etmemiz lazım. Hayır hayır hayır. Ultisini atsaydı var ya net ölmüştük diye düşünüyorum. O yüzden bizim hala bir dikkat etmemiz lazım. Kaç kere dikkat etmemiz lazım dedim. Hiçbir fikrim yok. Oğlum ölebiliriz ya, dikkat etmemiz lazım. Oğlum kaç kere dedim ben bu laf cümleyi. Kelimeyi pardon. Şimdi arkadaşlar şöyle bir dalacağım. Vurdum bir tane buna. Hari ultimi de göstereyim gelmesin. Adam zaten zehri öldü gerçekten. Helal olsun bize. Şu yükü alacağım. Daryl'a bir tane vuramadım vuramadım vuramadım. Sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Hadi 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 çatışın çatışın baba çatışın çatışın çatışın, bunu bir tane vurayım. Bir tane vurayım. Ve Daryl'ı öldürdük arkadaşlar. Bu maçtan da birinci olduk. Vallahi helal olsun bize. Bu arada arkadaşlar 18 gün sonra yeni sezon geliyor. İnşallah oyuna güzel bir güncelleme gelir de sarar oyun ya vallahi. Çünkü oyun bu aralar bayağı bir sıkmaya başladı. Gerçekten artık güzel bir güncelleme harbiden bekliyorum yani.
Yani iki sezondur arkadaşlar gerçekten kupa kasmıyorum. Bu sezon ve önceki sezon olmak dahilinde gerçekten kupa kasmıyorum. Yani artık güzel bir sezon, güzel bir güncelleme gelir de artık gerçekten ben de kupa kasarım doğru düzgün. Çünkü kupa kasmıyorum arkadaşlar kaç sezondur. Aynı kupalarda takılıyorum. Şu 85 bin kupaya kadar öyle bir hızlı geldim ki. Yani o kadar hızlı gelmedim de yine de hızlı geldim diyebilirim. Şu anki durumuma göre. İnşallah tekrardan güzel bir güncelleme gelir de tekrardan kupa kasma hevesim benim de gelir. Yani şu eski rank sistemi arkadaşlar çok güzeldi. Bu yeni rank sistemi falan geldi ya. O oyun bence bayağı bir beter oldu. Baksanıza bayağı bir botlar falan geliyor maça. Ve ben de oynayışımı geliştiremiyorum arkadaşlar tek hesaplaşmada oynaya oynaya. Yani böyle kötü oyuncular gele gele arkadaşlar botlarla vs atmış oluyorum. Oynayışımı geliştiremiyorum gerçekten böyle olduğunda da. Şurada bir tane kit var bu arada, onu öldürebiliriz. Ama bir dikkat etmemiz lazım. Şunu şöyle bir vurdum, tamam. Güzel hasarımızı verdik. Yukarı çıkar o diye düşünüyorum. Aynen de öyle yapmış. Bir tane vuralım. Bir tane de ultimizi atalım hocam. Şöyle hızlıdan atmamız lazım. Ve öldürdük vallahi, helal olsun bize. Şöyle hafiften ortaya doğru bir gidelim. Ama ortada Doğuk vardı galiba. Oğlum ölmeyelim ölmeyelim. Tam zamanında aksiyon bastım var ya, ölüyordum az kalsın. Şimdi biz 7 yüklüyüz zaten. Dikkatli bir şekilde ortaya girersek herkesin içinden geçeriz diye düşünüyorum hocam. Şuna da bir tane vuralım. Lan lan lan. Hayır hayır, gelme bana gelme bana gelme bana. Gelme bana ya. Adam ultisini attı arkadaşlar tam zamanında ya. Hiç ultisi atacak arkadaşlar aklımın ucundan bile geçmedi. Adam tam zamanında ultisini attı ya. Evet arkadaşlar, yeni bir maça başladık. Ben de hemen şu büyükü alayım da sonra hafiften ortaya doğru gidelim diyecektim. Surge gelene kadar tabii ki de. Şuna bir tane vuralım da gitsin vallahi başımızdan arkadaşlar. Hiç onunla uğraşamam şu an. Direkt ben hafiften bir ortaya doğru gireceğim. Lan lan bir tane daha Bibi varmış. Oğlum kıl payı kurtuldum var ya. Kırmızı mermim olmasaydı şu an ölmüştüm gerçekten. Şuna bir tane daha vursaydım var ya güzel olurdu da. Neyse vuramadık, sıkıntı yok sıkıntı yok. Tamam, o bana bir tane vurdu, ben de vurdum. Tamam, o da vurdu ama ya. Şöyle dikkatli bir şekilde oynamam lazım. Ben de bir tane vurdum tekrardan. Vallahi güzelce vuruyoruz bu arada. Şöyle dikkat etmem lazım. Ona bir dodge atarsam güzel olabilir. Şöyle geldi geldi geldi. Tamam, tekrardan boşa mermisini attı. Tutturamadım ya. Şöyle arkadaşlar tekrardan boşa mermisini attı. Ben direkt girdim hocam buraya. Ben direkt girdim. Ben direkt girdim. Abi çıldıracağım. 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 Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır, şunu bir tane vurayım. Vallahi öldürdük arkadaşlar. 3360 vurduk. Adamı çok güzel bir şekilde öldürdük. Vallahi helal olsun bize. Aşağıdan da şimdi Surge geliyor arkadaşlar. Şimdi bu Surge'le uğraşacağız. Şöyle bir gelsin o. Gelsin gelsin gelsin. Gelsin gelsin o gelsin o gelsin. Bir tane de vurayım, bir tane de vurayım. Hocam sen öl bakayım artık valla. Bıktım artık senden Surge resmen ya. Maçın başından beri arkadaşlar bizi kovalıyordu resmen diyebilirim. Şöyle ben ona bir fake attım. Diyecektim adam altından geliyormuş ki zaten. Abi hiçbir şey yapamadı buna. 7 yüklüymüş zaten, üstüne hiper ulti atınca zaten direkt öldüm, hiçbir şey yapamadım. Neyse arkadaşlar, bu maçtan da 10 kupa aldık, 1025 kupa olduk, devam edelim.
Evet arkadaşlar, yeni bir maça da başladık. Şöyle hemen iki tane yük var önümüzde. Şunları bir alalım. Sonrasında ortaya mı gitsek acaba, ne yapsak diye düşünüyorum. Aa, şurada bir tane Edgar var ama onu bir kovalayalım. Hem şurada da bir tane daha yük varmış arkadaşlar. Onu bir tane vurayım. Onu ben alabilirim ya Edgar. Bize salmadı ama biz de Edgar'ı keselim o zaman arkadaşlar. Şöyle Edgar'ı kestik ve kaç yük olduk? 3 yük olmuşuz. Vallahi helal olsun bize. Ortaya girsem mi diye düşünüyorum da arkadaşlar. Harbiden orta bayağı bir tehlikeli olabilir. Yani Shelly Bull falan çıkarsa arkadaşlar bizi yok eder direkt. O yüzden bence ortaya şimdi girmeyelim. Buralarda da bir tane El Primo vardı. Ona da dikkat edelim. Ama El Primo galiba gitmiş arkadaşlar. Şurada arkadaşlar bir tane bul var. Ben direkt o bula gideceğim. Şöyle hafiften vurdum. Lan gelme gelme gelme. Bul gelme, bul gelme. Bul gelme. Arkadaşlar bulu kestik. Vallahi bulu kestik. Al 7 yük olmuşuz. Şu an bayağı bir iyiyiz arkadaşlar. Harbiden 7 yük olmuşuz zaten. Daha ne yapalım? Hafiften şöyle bir gideceğim. Şöyle bir tutacağım mermimi. Altı doğru vururum diye düşündüm de gelmedi. Büyük ihtimalle o şu ön tarafta olabilir veya bu tarafta olabilir. Ama bu tarafa gelmemiş. Büyük ihtimalle burada o. Şuraya girdiğini gördüm ama arkadaşlar. Şöyle ultisini atarsa direkt vururum diye düşünüyorum. Abi hayır, öleceğiz. Tam ölmedik ölmedik. Güzel güzel güzel. Arkadaşlar ultimi attım. Vallahi öldürdük. Hatta oradan boğaya da tuttum mermim. Ama öleceğim. Canım çok az arkadaşlar. Onun da canı çok az da benim de canım çok az işte, sıkıntı o. Ben hemen şu çalıya girdim. Şöyle hemen bir gitmem lazım. Ama o da benim yerimi biliyordur diye düşünüyorum. Nerede? O da çalıdaymış bu arada. Aksiyonu çok saçma bir şekilde kullandığını düşünüyorum. Şöyle bir gittim ona. Bir tane daha ultimi attım. Ve onu öldürdük. Bu maçtan da birinci olduk. 10 kupa aldık arkadaşlar. Hatta Vestr'imizin de olduğunu düşünüyorum. Ve Vestr'imiz de varmış. 13 kupa. Toplam 1038 kupa olduk. Vallahi helal olsun bize. Devam edelim. Şöyle arkadaşlar hemen önümüzde iki tane ip var. Hemen şunları bir alalım. Sonra ortaya mı gitsek artık, ne yapsak hiç fikrim yok ama bence kenarlarda takılabiliriz. Ama adamlar da 3 kişi mi artık 2 kişi mi ne takım olmuşlar. Vallahi o yüzden ben bir dikkat etmem lazım arkadaşlar. Oğlum hayır hayır hayır, boz var. Korktum lan. Şunu arkadaşlar var ya, bir tane vursam bir tane de ultimi atsam öldürürüm onu diyecektim. Öldürdük zaten. Ama ben bir dikkat etmem lazım. Tamam şöyle gidelim biz bir. Hiperime var ya son bir vuruş kalmış. O yüzden ben bir şöyle hiperimi doldurmaya gideceğim. Buralarda bir tane Oli falan vardı arkadaşlar. Ha aşağıdaymış o. Ona var ya bir tane vursam hiperim direkt olacak. Ultimin de çok az bir şey kalacak buna bir tane vurursam. O yüzden ben bir tane vurmayı düşünüyorum. Şöyle ileride hocam, gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Lan hayır hayır hayır. Hipnoz etti beni. Şöyle bir tane vurdum da. Hayır hayır hayır, hiperimi açmam lazım. Hiperimi açmam lazım. Açamadım, direkt öldüm zaten ya. Orada arkadaşlar Shelly olmasaydı Oli'yi keserdim ama orada Shelly vardı arkadaşlar. Maalesef Oli'yi kesemedim orada. Evet arkadaşlar şöyle yeni bir maça daha başladık. Hemen şu yükleri alacağım ben bir. Sonrasında ortaya doğru mu gitsek artık ne yapsak vallahi bilmiyorum ama şuna bir tane vurursam onu iyi olacağını biliyorum. Şöyle hafiften bir ultimizi ve hiper şarjımızı doldurduk, çok hafif de olsa. Ben arkadaşlar şöyle bir ortaya doğru gideceğim hafiften. Ama bu sütü de beni hiç salacak gibi durmuyor. Ona bir tane vurdum. Vallahi akıllanacağını da zannetmiyorum onun ama bir tane vurayım dedim işte. O tekrardan buraya gelecek bence diye düşünüyorum. Ona da bir tane ultimi attım. Bir tane de tutsaydı var ya ultimi ölecekti direkt de. O sütü çok kaşınıyor arkadaşlar, ben bunu diyeyim ya.
Şunu arkadaşlar bir tane daha vurdum. Ultimi attım da ben nasıl öldüm abi? Arkadaşlar vallahi çok saçma öldüm. Ama neyse, yapacak bir şey yok. Eksi 5 yemişiz ya. Evet arkadaşlar, yeni bir maça daha başladık. Oha, sağda bir çatışma var. Neyse, ben hemen şu yükleri aldım. Hafiften bir ortaya doğru gidelim bu arada. Bu maç arkadaşlar ortaya girmek gerçekten istiyorum. Şöyle bir tane vurayım buna. Tam güzelce vurduk. Ortada yüklere baya bir rahatça vurabiliyoruz bu arada. Onu fark ettim de. Lan hayır, ona atma beni. Ona atma beni. Ona atma beni lütfen. Tam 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 buradan kaçmamız lazım ama. Vallahi arkadaşlar var ya, kıl payı kurtulduk koldan. Az kalsın ölüyorduk gerçekten. Kıl payı kurtulduk diyebilirim. Şuna şöyle bir tane vurursam güzel olacak. Tam ona vurdum bir tane. Şöyle ultimi göstereyim de gelmesinler bana fazla. Şurada da bir tane Brawl Pass Plus almış bir arkadaşımız var. Brawl Pass veya Brawl Pass Plus olması lazım. Tam emin değilim. Şuna da bir tane vurdum. Ultim 4 5 kere falan tuttu. Çok güzel bir şekilde ultimi tutturdum var ya ona. Hiper şarjım onun sayesinde bayağı bir doldu. Hatta o bir kere iki kere daha tutsaydı arkadaşlar ultim tekrardan dolacaktı valla. Çok iyi tutturmuşuz ona, helal olsun bize. Şuna da bir tane vurursam var ya güzel olacaktı da neyse vuramadım. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Şuna bir tane vurayım, tamam, ultim ve hiper şarjım doldu. Şunu arkadaşlar bir gideceğim. Onu bir akıllandırmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Şuna bir tane hiperimi attım. Bir tane de vurdum. Bir tane daha vurayım. Arkadaşlar o öldü. Artık bu dakikadan sonra akıllanmıştır diye düşünüyorum. Zaten akıllanmadıysa da artık daha ne yapayım yani, adam öldü. 8. öldü. 8. oldu. Lan hayır, ben de akıllandım. Evet, ben de akıllandım. Bir daha El Primo'ya dalmayacağıma söz vermiyorum. Ama ben de akıllandım. Evet arkadaşlar, yeni bir maça daha başladık ama şöyle yanımızda bir tane Hank var. O Hank'e de dikkat etmemiz lazım bence baya bir. Aa, kutuların canı 100 kaldı lan. Şöyle ama ya abi. O bizi öldürmesin şimdi, baksana adama. Aa, tutturamadım tekrardan arkadaşlar. Ben artık gidiyorum. Ama vuramadım abi tekrardan ben. Abi o işimiz zor arkadaşlar bu Hank'le bizim ya. Ona bir tane daha vur. Abi vuramıyorum şu Hank'e ya. Arkadaşlar ölebilirim. Tam ölmedim. Hank beni salmayı da düşünmüyor herhalde arkadaşlar. Baksana şu salağa. Adam beni salmıyor ya. Ben de onu salmayacağım o zaman arkadaşlar. Karşılıklı bir mücadele edeceğiz onunla. Takım olmaya çalışıyor şimdi. Öleceğini anladı, şimdi takım olmaya çalışıyor arkadaşlar valla. Adamın hiper şarjı var mı orada, ona da bir bakalım ama hiper şarjı yok değil mi onun? Yokmuş onun hiper şarjı. Bir tane vurayım. Arkadaşlar vallahi güzel vurduk. Devamı gelir mi? Devamı gelir mi? Hocam bir tane daha vuralım. Oha bir adam gaz öldü vallahi arkadaşlar, güzelce kestik onu. Hemen şöyle hafiften bir ortaya doğru gidelim. Bir kavga falan varsa arkadaşlar hemen oraya bir karışalım derim. Ama şimdi ortaya girmek pek hoş olmaz diyecektim de. Kanka sen nereden çıktın? Sen nereden çıktın ya? Bana bir söyler misin? Arkadaşlar dikkat etmem lazım bu arada. Harbiden ortalık bayağı bir karışık diyebilirim size. Şuna da bir tane vurdum. Tekrardan ona doğru gideceğim. Bir tane daha vurabilecek. Vuramadım, vuramadım. Arkadaşlar öleceğim. Abi öleceğim. Ya adam hiperini açıyor bana ya. Niye böyle bir şey yaparsın kanka, anlamıyorum ki.
Vallahi arkadaşlar bu maçtan da eksi yedik. Video devam ettikçe herhalde eksi mi yiyeceğiz? Bu ne oğlum? Anlamadım ki ben. Video devam ettikçe arkadaşlar eksi yemeye başladık. Vallahi ben de anlamadım bu işi. Bu arada arkadaşlar aranızda belki bilenler vardır. Benim bazen Türkçem bayağı bir gidiyor. Yani bayağı bir bilen vardı bunu zaten. Ben çoğu videomda da diyorum. Oğlum Mike beni salsana. Yani arkadaşlar ben Türk'üm. Evet ama öleceğim bir dakika. Arkadaşlar Türk'üm ama harbiden benim Türkçem bayağı bir gidiyor bu aralar. Yani önceden de oluyordu bu ama niye böyle oluyor ben de bilmiyorum. Yani kitap okumaya okumaya herhalde Türkçem gidiyor. Yani full oyun sohbet, oyun sohbet, video vesaire ölüyorum ama. Abi Dynamike beni öldürdü ya. Boş yaparken Dynamike öldüm. Dynamike'a baksanıza hayvan gibi oynuyor ya. Şuna bakın abi, önüne gelen öldürüyor adam. Vallahi arkadaşlar eksi 5 yedik. Video ilerledikçe herhalde kupa düşeceğiz biz. Ben bunu anlamadım ya. Bir kupamızı yükseltemedik. Neyse halledeceğiz halledeceğiz. Evet arkadaşlar yeni bir maça da başladık. Hemen şu yük alacağım ben. Sonrasında ortaya doğru karışırız hafiften. Hatta bu maç direkt ortaya mı gitsem? Vallahi o riske girsem. Vallahi var da diyebilirim, yok da diyebilirim. Şu an bu abi kafam yanık diyebilirim. Kafam yanık ne lan? Böyle bir cümle mi var, o ne demek vallahi bilmiyorum. Arkadaşlar galiba ortada kimse yok. Ben direkt şu yüklere kondum vallahi. Şu yükü de alırsam çok güzel olur diyebilirim aslında. Şuna bir tane ultimi çakayım. Şuna bir tane vurursam var ya güzel olur. Onu da kestim arkadaşlar, 9 yük olduk. Vallahi şu an arkadaşlar net birinciyim diyebilir miyim? Diyebiliriz bence. Yani artık bizi buradan kesen biri olursa da helal olsun yani, daha ne diyeyim. Ama bence buradan bizi arkadaşlar kesemezler diye düşünüyorum. Ben kimseyi de ortaya sokmayacağım arkadaşlar bu arada. Lan ortayı kaybettik. Şöyle arkadaşlar şuna bir vuralım. Akıllansın, akıllansın, akıllansın. Akıllansın, akıllansın, akıllansın. Oğlum az kala ölüyorduk ya. O zaman baksanız arkadaşlar öyle bir vurdu ki az kala öldürüyordu bizi de. Bizi arkadaşlar kolay kolay öldüremezler 10 yükümüz varken. Yani 10 yükümüz var, bizi nasıl öldürecekler ki? Şurada bir tane Shelly var arkadaşlar bu arada. Ona bir dikkat edelim ama onu da kestik. Ultimize pek gerek yoktu aslında da her neyse. Şöyle ben arkadaşlar ortalarda dolaşacağım. Şu solumuzda da bir tane Miko var. Ona da dalarız belki birazdan, bilmem, bakarız. Şurada bir tane sütü var. Ben direkt ona dalacağım arkadaşlar. Şöyle vurdum, büyük ihtimalle o da buraya oynar diyecektim de. O orta tarafı oynadı. Her neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Halledeceğiz halledeceğiz. Şöyle onu bekliyorum bekliyorum bekliyorum. Şöyle bir tane vurdum, gaza doğru gitti ve arkadaşlar o öldü. Hemen arkadaşlar Miko'ya doğru gideceğim. Şurada bir tane Miko vardı gördüğünüz üzere. Demiştim zaten size. O burada mı? Miko vallahi buradaymış. Bir tane daha vurursam o adam ölür. Lan maymuna bakın nasıl zıplıyor ya. Vallahi arkadaşlar tam bir maymun gerçekten. Şu adama bir tane vurursam çok güzel olur. Şu adam salmış ama oyunu. O zaman onu öldürmeyelim desem yalan olur. Onu da öldürdük arkadaşlar. 6300 vurduk bu arada. Ve 10 kupa aldık arkadaşlar bu maçtan da. 1029 kupa yaptık tekrardan. Vallahi helal olsun bize. Çok güzel bir maç geçti.
Yani acayip iyi bir maç geçti harbiden. Herkesi biz öldürdük diyebilirim. Evet arkadaşlar, şöyle video çok kısa olduğu için bir tane daha ekleme yapayım dedim. Şöyle son olarak bir maça daha girdim arkadaşlar. Hemen şuradaki yükü alalım. Şöyle önümüzde bir tane daha yük var. Direkt onu da alalım. Ama Mike var arkadaşlar, var ya. Demin editi izlerken, ay, editi yaparken arkadaşlar gördüm. Mike beni çok kötü öldürmüş. Adam çok fena oynamıştı arkadaşlar. O yüzden şu an Mike'lardan korkuyorum. Bu da iyi oynuyor gibi duruyor. Dur bakayım, iki tane mermisini harcadı. Aa, tamam, aksiyonu boş yere kullandı. Şu, ama o adam beni öldürebilir arkadaşlar. Valla pek mantıklı oynuyor mu bilmiyorum ama yani öldürme ihtimali var arkadaşlar. Şimdi aksesuar maksar atar. Hiç fazla dibine gitmeyelim. Şuna bir tane vursam güzel olacaktı da neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok, halledeceğiz. Oğlum hiç kimseye vurmamışım hala burada arkadaşlar. Valla vurmam lazım artık birilerine. Şu ultimini hiper şansımı doldursam güzel olur. Adam aksesuarını kullandı. Ultisini de boş yere attı. Attı valla. Aha arkadaşlar, bunu keseriz biz buradan. Adam saldı mı? Arkadaşlar öldürmesek mi? Bence öldürmeyelim bu adamı ya. Ya ne oluyor lan? Burada da arkadaşlar bir tane firma var. Dikkat etmemiz lazım gerçekten bizim. Şunu oğlum, adamı kurtardık. Bu arada Wintrader falan değilim arkadaşlar. Öylesine normal oyuncuyum işte. Öylesine oynuyor. Şimdi şuna bir tane vurayım da hiper şarjımı doldurayım ben de. Son iki vuruşa falan hiper şarjım olacak bu arada. Lan hayır hayır, vaz yapma. Vaz yapma. Eşek sıpası ya arkadaşlar, ölecektim var ya az kala. Lan hiper şarjla o kadar doldurmaya uğraştık. Gel şimdi de tekrardan öleceğiz. Ay anasını ya. <laughs> Arkadaşlar çok kötü maç geçti. Aa lan El Primo. Yazıklar olsun ya. Arkadaşlar -2 yedik valla. Neyse bir el daha girelim. Evet arkadaşlar, yeni bir maça başladık. Şöyle önümüzde bir tane şey var. Şuna bir tane vursam var ya güzel olacaktı da adam bana çok vurdu yalnız. Adam bana bayağı bir vurduğu için arkadaşlar dikkat etmem lazım. Yani ultisini bir yaraladı diyebilir miyim? Diyemem de. Ultisinin bir çeyreğini falan doldurdu yani o net. Aksesuar bastı arkadaşlar, üstüme gelebilir. Bir tane vurdum, adam ultisini ne ara doldurdu ya. Arkadaşlar adam 10.000 falan net vurdu bana ya. Şimdi ultisini doldurmasa da normal. Ama benim de buradan gitmem lazım. O zaman ne tarafa gidelim? Şöyle hafiften bir ortaya doğru girsek mi diyeceğim de. Bu ortanın hali ne ya, buraya girilmez. Veya girilir mi arkadaşlar? Vallahi bilmiyorum. Evet. Girilmezmiş. -4 yedik. Keşke bu videoyu çekmeseydim, ekleme yapmasaydım. Şurada arkadaşlar bu arada bir tane Pro Pass'te ödül var. Demin Pro Event'ten arkadaşlar, Supercell'in kendi sitesinden yani. E-spor sitesi var arkadaşlar. Oradan 100 DP yerle. Şimdi buradan gidelim, Star hediyesi açıyorum. İnşallah güzel bir şey çıkar içinden. Oğlum bu ne alaka? Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.